Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşımla beraber F C Mobile oynuyorum. İkinci bölüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde eee, yine V S atacağım. Ama arkadaşlar F C Mobile'in üçüncü bölümünde bu sefer arkadaşımla falan V S atmayacağım. Ya kutu açılımı tarzı ya da istediğiniz şeyler yapacağım F C Mobile'de, yorumlara yazarsınız. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eder Militao. Top aldı. Şimdi Adrian Koke. Adrian Koke. Casillas.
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 Casillas. Nesin? Yine mi korner?
Arkadaşlar bu sefer Casillas aldı elini.
Hep aldı. Dördünde de aldı. Senden çıktı. Ay kaleciden çıktı ya.
<laughs> Oo. <laughs>
O adamı.
Arkadaşlar gönderdim pası. Gönderdim. Vur. Hadi yapıştır.
Casillas.
Ya yeter ama artık yeter ya.
Yine mi korner?
Arkadaşlar vallahi hep kurtarıyor Casillas. Vallahi gıcık olmaya başladım Casillas'ı. İbo oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Çocuk oynamayı bilmiyor ya. Takımı kaleci taşıyor.
Ya bizimki ayağa kalkana kadar. Casillas.
Bak kanka Casillas diye bağırma bu arada. Videoda çok sesin çıkıyor.
Çok mu çıkıyor?
Evet bağırma.
Tamam. Ama kale, kaleci çok iyi.
<laughs> Evet arkadaşlar taç. Taça gidiyor top ve taç.
Hiç taç kullanmadım.
Ben hep kullanıyorum çünkü kaleci hep taca atıyor.
Kaleci çok iyi kurtarıyor da ayaksız ya.
<laughs>
Yani elli ve ayaksız.
Arkadaşlar gidiyorum. Gol! Casillas bu senin götünü evirip çevirip sokayım.
İzleyiciler duyuyor.
<laughs> Biliyorum. Ha, Casillas seni evirip çevirip götüne sokayım. <laughs> Evet.
Iniesta. Iniesta.
Iniesta değil burada. Nesta.
Ha. Değildi ya. Gol sandım. O gol olsaydı var ya.
Arkadaşlar o go o, onun gol olma şansı yok. <laughs> Allah'ım boş konuşma.
Ben oynamıyorum biliyor musun? Oto oynuyor.
Yalan atma lan. Oğlum oynasana.
Oynuyor.
Oynamıyorum. De- Arkadaşlar geldi. Bu da senin senin götüne girsin bunu.
Ya tam yarıda attı. Aa artı beş var, artı beş var.
Aa, bu da senin götüne hop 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 hop.
İzlemeyeceğim bu golü, geç.
Çıkırı bıps çıkırı budu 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 bıs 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 but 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 but.
Çok iyi attı ya. Bul da çok iyiymiş.
<laughs> Arkadaşlar benim neden böyle konuştuğumu sorarsınız. Ayıp ayıp konuştuğumu. Çünkü öbür maçta arkadaşlar benim öbür ilk bölümde bu çok kaşındı. Çok kaşındı. Ben de dalga geçti. O yüzden bu kadar sinirliyim. Anlayışlı alın yani beni. Anlayın yani beni de biraz.
Bak sinirlendi Haaland abi.
Mahalle ne yap sinirlendi. Babaları pisten alalım alalım.
Niye yine atladı?
Babaları pisten alalım alalım. George nasıl? Ya bak İbrahim biraz da uzaklaşıp delersen.
<laughs> Çok mu gitti?
<laughs> Ya <laughs> arkadaşlar ayağına top geldiğinde vuruyor.
Ne yapayım, pas destek vuramıyorum.
Bak ayağına top geldiği zaman vuruyor hemen. Ya sanki atabilecek Allah'ım ya.
Pas tuşu yok ki.
Pas tuşu var, kendisi bilmiyor pas tuşunu.
Bende yok.
Arkadaşlar hat-trick yaptım. Bu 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 es sikirteno inikeseno ele sikirteno inyoreseno.
Ben yapmadım. Kul da yaptı. Demeyeceğim bu golü.
Babaları pisten alalım alalım.
Güzelmiş ama ya.
George nasıl yapalım? Babaları pisten alalım.
Casillas'a bak. Şimdi diğer Casillas görecek. Niye tüm santraları Haaland kullanıyor? Sinir oldum.
E çünkü santrafor o da o yüzden.
He. Heh, pas tuşu varmış lan.
Ya vallahi arkadaşlar kafayı yiyeceğim.
Şu.
Arkadaşlar hocam hocam faul hoca.
Yok faul. Ya.
Hoca ayağı kırdı hoca.
Aynen ayağı kırıldı. Değiştirmiş oğlum. Top bizde değil mi?
Gol! <laughs> Dört geldi dört. Dakika altmış. Dakika yetmiş. Ee, yer yerinde yetmiş. Anladınız değil mi dostlar espriyi? Dakika yetmiş, yer yerinde yetmiş.
<laughs>
<laughs> Ee, kankacığım bu olayla ilgili ne düşünüyorsun?
Düşünemiyorum.
<laughs> Düşünemiyor çünkü dört sıfır. <laughs> Ay çalıma bak.
Ben atmadım mı lan o çalımı? Çalımı çaldı.
Ben attım. Evet arkadaşlar topu yine ele. Ya kanka bak topu ayağına gelir gelmez ileri atma. Adam gibi oyna ya.
Bu elime çarptı ya.
Lan hep mi eline çarpıyor?
<laughs> O, onlar da çarpmıyordu. <laughs> Elim kay tuşuna şey yapmış.
Geldi gibi <laughs> yapıyor böyle.
Aa, Bellingham gitti, Scholes geldi.
Al Vlahovic. Vlahovic. Vlahovic.
Vlahovic eşittir piç.
Mendy. Vini Junior everybody. Vlahovic oradan yapıştırır mı? Allah! Bu gol güzeldi.
Çok iyiydi.
İzleyelim arkadaşlar. Bu gol çok iyiydi bak. Hak
Vlahovic açtı sana ne?
Hakkımı yemeyelim. Bu gol çok iyiydi.
Dur izleyeceğim. Oy. Vlahovic. Yok ya, o kadar <laughs> iyiymiş.
Lan o kadar kötü değil. O kadar Allah'ım yarabbim kötü diyor lan. doksana giriyor. doksana doksana.
Santradan.
Santra'dan gol. Evet. Santra'dan gol attı bu. Evet arkadaşlar maç bitiyor beş sıfır. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Boom. Evet arkadaşlar şimdi ikinci, ikinci maçımıza geçiyoruz. Pa, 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 ps, a, a. İkinci maçta daha çok saplayacağım.
Göreceğiz kim kime saplıyor.
<laughs> Öbür maçta beş sıfır yenilmiş adam gelmiş bana. Öbür maçta kim saplıyor? Görecek. Görelim.
altı sıfır altı sıfır yenersem ben kazanıyorum bu arada iki maçın toplamında.
<laughs> Ama ben gol atamazsam öyle oluyor. Ama
Ben ben altı tane nasıl atacağım ya?
atarsa kanka sıkıntı yok, altı tane. altı tane ne ki? altıyı üç diye düşün. Mantıksız bir...
İki tane hat-trick yaptırsam, Nesta ile Haaland'a hat-trick yaptırsam çok iyi olur.
Herkese çalımladı. Emre Zembo. Topu nereye gönderiyor dayı sen? İkide bir uzaklaştırmaya başlıyorsun. Bak seni döveceğim.
Kanka top bende olduğunu görmedim. Ben onu kay sandım ya.
Ya.
Kayayım. Nereye kayıyorum ben? Hayır.
<laughs> Öyle bağırdı ki. Hayır. Hayır olamaz. Olamaz.
Olacak.
Hayır. Olamaz. Olamaz.
Ya.
<laughs> Noob. Noob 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 noob. Kornere gitti ağla beta.
Değilmiş.
Ya Allah ya dayı. Çok iyi lan.
Casillas'a ben sinirim. Ay ben Casillas'ı çok seviyorum. Şut çekmiyorum. O yüzden şut çekmiyorum.
Haydi lan. Haydi ikinci mi geliyor? İki mi geliyor? Bir mi geliyor? Kaç geliyor? Ya Casillas siktir.
Sıfır geliyor.
Ananı sikeyim. O gol olsaydı var ya İbo senle bak. Dünyanın dalgasını geçerdim.
Kanka o yenilmeyecek gol değil, o çok iyiydi ya.
Gol olacaktı da çok fazla şuta bastım. Ya çok.
Kaçtan? Yani çok mu? Kırmızıya kadar mı getirdin?
Aynen öyle, o yüzden. Ay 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 ay.
Oğlum bana
Anazayır. Aha. Durmak yok. Abisa velala velala velala.
Ya şu yüzlük adamı çıkar ya.
Ya dayı ben bilmem. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz golü.
İki turdur gol atıyor, sinir oldum.
<laughs> Yüzlük adam var bende ağla.
Bende doksan doksan iki var. Haaland falan.
O da oyunun bedava verdiği.
Bir de Iniesta var. Iniesta bedava vermedi.
Iniesta değil lan o Nesta.
Kanka Iniesta da var. Ay Iniesta pardon. Benim maç futbol bilgisi.
Biliyorum zaten senin futbol bilgisi, bilginin olmadığını.
Arkadaşlar lütfen dalga geçmeyelim.
Arkadaşlar geçin geçin yorumlara İbo'nun bana a, a, a yazın.
Tüm yorumları okuyacağım.
Git oku bana ne dayı.
Gelse gelse zaten sadece ben yorum atarım.
<laughs> Evet arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Evet arkadaşlar hemen ikinci evet arkadaşlar ikinci yarıyı başlattık.
Dur başlatma.
Hemen gönderdim. Valverde. Son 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 şansımız. Gönderdi. Porto.
Fuale.
Valverde. Palmer'mış lan o. Palmer. Donuyorum. Donuyorum kalbim söyle. Donuyorum kalbime söyle. Görüyorsunuz arkadaşlar golü saplama makine.
Arkadaşlar ya ağlayacağım.
Ağla zıp zıp zıp. Başla dayı başla ağlama.
Ağlıyordum pardon. Sanki ağlıyorum ben de.
G G G G. İki saattir sesin geliyor, ağlama sesleri geliyor. Yoksa hmm, telefonum mu ağlıyor? Telefonu artık kaldıramadık. Kaç tane gol yediyse.
Uf, manyak çalımlar atmıştım oysa ki. Manyak çalımlar. Sadece topu geriye çektim.
<laughs>
<laughs>
Benim manyak canım. Kanka bu kaleci çok kötü.
Hayır. Arkadaşlar izin vermeyin. Casillas.
Casillas senin...
<laughs> Noob. Koş.
Ya.
Koş. Valverde koş. Valverde. Anana Valverde nereye gidiyorsun Valverde?
Vini viri viri viri.
Viri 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 bıktım.
Pazara gönderdim Valverde'yi.
O viri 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 viri. Aynen kardeşim Arras kargı.
Quaresma sandım kendimi bir an.
Dayı bir anlık kendini Quaresma sanmıştı.
Bir an, bir an.
Topu orta sahadan çekmiş.
Belki girer diye düşündüm. İlk defa uzaktan yaptım, dışarı çıkmadı lan.
Ya dayı yeter ama ha. Bak ben bu Eder Militao'yu döverim. <laughs> Ya yeter artık. <laughs>
Kaleci neyi bekliyor ya?
Ya yeter artık ya.
iki sıfır mıymış lan maç?
Hal. <laughs> Bu hala maçı bir sıfır sanıyor. İki tane de haberi yok adamın.
Birini yüzlük adamla yedim. Diğerini hatırlamıyorum. Hayır, diğerini de Palmer'la yedim. Casillas.
O Casillas'ı senin beklesin. Neyse arkadaşlar. Aşağı videomuz bir maç daha bilmiyorum ya, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.